Herkese merhaba, ben Selim Öztürk. Bu yeni videoda Vivo'nun akıllı telefon modellerinden biri olan Vivo Y21s'i yakından inceleyeceğiz. Özelliklerini konuşacağız, kamera performansını, batarya ömrünü, yani merak ettiğiniz ne varsa bu telefonla ilgili her şeyi konuşacağız. 3699 TL gibi bir fiyatla satılıyor. Peki gerçekten bu fiyatını hak ediyor mu? Gelin beraber bakalım. Önce cihazın ekranından bahsetmek istiyorum. 6.5 inçlik IPS LCD bir ekranımız var. Ekran büyüklüğü diğer standart telefonlardan çok da farklı değil aslında. 720'ye 1600 piksel ekran çözünürlüğü sunuluyor. Ekran çözünürlüğü çok yüksek değil kabul etmek gerekir ki, ama ekran netliği açısından da yine de kullanıcısını tatmin edecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ekran gövde oranına geldiğimizde ise %82 seviyelerine ulaşıyoruz. Ön kamera zaten ekranın hemen ortasında, üst kısmında yer alıyor. Damla çentik tasarımı kullanılmış. Ekran gövde oranı dediğimiz şey de şu aslında, yani çerçevenin kalınlığı ekranın aslında. Bu cihazda da çerçevenin birazcık kalın olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yani yeni modellerde artık %82 çok gerilerde kaldı. Daha daha yukarıda seviyelerle karşılaşıyoruz. Bu cihazda %82 seviyelerinde kalmış. Gene de orta seviye bir telefon için fena bir performans değil tabii ki. Onun dışında ekran parlaklık oranı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Farklı ışık koşullarında rahatça çalışabiliyorsunuz. Yani farklı ışık koşulu dediğim şey dışarı çıktığınızda güneş arkadan geldiğinde vesaire ekran otomatikman kendini ayarlıyor parlaklık seviyesini ve içerikleri çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunu da en azından söylemiş olalım. Bu cihaz sadece 182 gram ağırlığında, yani hafif bir cihaz aslında baktığınız zaman. Ve tabii ki en önemli şey kasa malzemesinin olduğu. Plastik malzeme kullanılmış. Biraz hafif olmasında bunun da etkisi var aslında. Ama plastik dediğimde zaten hani ucuz işçiliğe kaçılıyor gibi düşünülmesin sakın. Gerçekten tasarım olarak bence güzel bir telefon olmuş. Hatta farklı renk alaşımlarını falan görebiliyorsunuz farklı ışık yansımalarında. O açıdan da bence şıklığını bozmamış yani ve güzel bir cihaz ortaya çıkmış. Yani çok da ağır bir telefon da açıkçası kullanmayı ben çok tercih etmiyorum. Dolayısıyla bu açıdan negatif olarak yorumlamak istemiyorum. Şimdi de cihazın üzerindeki giriş çıkışlara bakalım, tuşlara bakalım mesela. Hemen alt girişte bir speaker'ımız var. Speaker'la ilgili söyleyeceğim şöyle bir şey var sadece. Ses performansını hiç beğenmedim gerçekten de. Yani bir oyun açtığınızda, film izlediğinizde gerçekten çok öyle tatmin edici bir ses yok. O açıdan çok büyük beklentiniz asla olmasın. Zaten tek bir speaker'ımız var dediğim gibi. Bunu da hemen parantez içinde söylemiş olayım. Devam ediyoruz. USB Type-C girişi var altında. Mikrofon ve 3.5 mm kulaklık yuvası var. Yani eskiye dönük bir destek söz konusu fakat kutu içeriğinde kulaklığın yer almıyor olması da yine negatif bir şey bence. Kulaklık orada yine bence kutuda bulunabilirmiş. Ayrıca kulaklık almamıza en azından gerek kalmazmış.
Onun dışında üst kısımda da microSD kart yuvamızı da koyabildiğimiz sim kart yuvamız var. Onu buraya yerleştirmişler. Son olarak da sağ kısma bakıyoruz. Sağ yan kısmına daha doğrusu. Ses açma kapama tuşu ve güç tuşu burada yer alıyor. Şimdi güç tuşundan bahsetmişken tabii parmak izi tarayıcısıyla yüz tanıma teknolojisinden de bahsetmek istiyorum. Her iki teknoloji de bu cihazda var. Zaten bu teknolojiler artık hemen herkes kullanmaya başladı. Büyük kolaylık sağlıyor ve tabii ki güvenlik anlamında da bir tık daha yukarı seviyeye çıkıyoruz burada. Maske takıyoruz bu ara malum biliyorsunuz. O yüzden parmak izi daha çok tercih ediliyor şu sıra. Parmak izi tarayıcısı bu cihaza ekranı gömülü olarak gelmiyor. Biliyorsunuz artık orta üst sınıfa giriyor genelde cihazlarda. Burada yine sağ kısma şu güç tuşunun üzerine konumlandırılmış. Çok hızlı çalışıyor ama yalnız. Parmağınızı dokundurur dokundurmaz şak diye hemen ekran kilidi açılıyor. Gerçekten de büyük bir kolaylık sağlıyor. Bunu da söyleyeyim. Aynı şekilde yüz tanıma teknolojisinin de oldukça hızlı çalıştığını söyleyebilirim. Vivo Y21s MediaTek Helio G80 işlemciden gücünü alıyor. 12 nanometre tabanlı bu işlemciden de çok büyük beklentileriniz olmasın. Bu işlemciye 4 GB RAM dahil edilmiş bir de ayrıca. İstersek de yazılımsal olarak bir ayar yapıp 1 GB da arttırabiliyoruz ve 5 GB'a kadar RAM'i arttırma şansımız oluyor. Peki bu ne demek? Yani bu özelliklere ne yapabiliyorsunuz diye soracak olursanız orta performans bir telefon tabii ki. Yani günlük işlerinizi halledersiniz, internete girersiniz, YouTube açarsınız, pratikte pek çok uygulamayı çalıştırırsınız ama ne bileyim çok böyle zorlayıcı uygulamalarda çok yüksek bir verim beklemeyeceksiniz. Örneğin oyunlardan bahsedelim. PUBG'dir, Call of Duty Mobile'dır mesela. Bu oyunları hani yüksek grafik kalitesinde çok oynama şansınız yok. Oyunlarda takılmalar yaşayabilirsiniz zaten. Dolayısıyla bunları da yine temel seviyede oynama şansınız oluyor. Ama pratikte anne babanızı alıyorsanız veya zaten ben oyunlarla çok fazla şeyim yok, zorlayıcı uygulamalarla zaten çok uğraşmıyorum diyorsanız da bu cihaz zaten tam size göre. O yüzden de düşünülebilir. Bunu da söylemiş olalım. Hemen şimdi işlemciden bahsetmişken de Antutu test sonuçlarını ekrana getiriyorum. Zaten sonuçtan da göreceğiniz üzere telefon oldukça geri sıralarda, yani 100. sıralarını falan artık düşmüş durumda. Dolayısıyla da hani alacağınız telefona hani eğer işlemcisine vesaire bakıp neleri hani kullanabilirim diye düşünüyorsanız böyle bir telefon var karşınızda. Dolayısıyla da orta seviye bir telefon arıyorsunuz ve beklentileriniz çok yüksek değilse bu cihazı yine size tavsiye edebilirim. Ve gelelim Y21s'in batarya ömrüne. 5000 mAh kapasiteli bataryası var. 2 güne kadar dayanıyor. Evet, gerçekten de batarya konusunda iddialı. Bunu biraz da tabii ki çok güç tüketmeyen donanımına borçlu. Yani mesela ekran teknolojileri falan çok fazla böyle güç tüketen bir şey olmadığından işlemcisi vesaire. Bu açıdan da zaten yine bir verim elde ediyoruz. 5000 mAh kapasiteli dev bir batarya da var içinde. Çok da ağırlaştırmıyor bu cihazı bir yandan da plastik malzeme kullanıldığından. Dolayısıyla hafif bir cihaz.
Orta seviyede güçlü özellikleri var ve tabii ki batarya ömrü gayet iyi. Şarj ve yani şöyle söyleyeyim size, YouTube açıyorsunuz, 8-9 saat kesintisiz video seyredebiliyorsunuz. 2 güne kadar da normal kullanımda idare ediyor. Bunu da söylemiş olayım. Güç tasarruf modlarını vesaire açtığınızda da yine batarya ömrünü daha da uzatabilme şansımız var mı? Elbette var. Yazılımsal olarak da bu destek sağlanmış. Bunun dışında 18 Watt şarj adaptörü geliyor. Bu da yaklaşık 40 dakika gibi bir sürede %0'dan %50'ye, %50'ye telefonu şarj edebilmemiz anlamına geliyor. 1,5-2 saatte de %0'dan %100'e telefonu şarj edebiliyoruz. Yani çok hızlı bir şarj söz konusu değil. Evet, batarya ömrü uzun ama şarj ederken biraz bizi bekletiyor. Bunu da söylemiş olalım. Onun dışında tabii bir de ekstra bir beğendiğim özelliği oldu. Kablolu ters şarj özelliği. Yani bu cihazı powerbank olarak da kullanabilirsiniz. Kabloyu bağlıyorsunuz bir başka cihaza ve iki cihaz arasında bağlantı kurduktan sonra da kablolu ters şarj özelliği sayesinde bu cihazı powerbank olarak kullanarak telefonunuzu veya başka bir cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Bu açıdan da yine güzel bir özellik. Gelelim Vivo Y21s'in yazılımına. Vivo biliyorsunuz kendi telefonlarında FunTouch adını verdiğimiz özel bir yazılım kullanıyor. Ve bu da Android 11 üzerine kurulu bir aslında arayüz yazılım olarak da düşünülebilir. Gayet sade ve Android'e çok fazla bağlı. Android temelinden çok uzaklaşmayan ve gayet sade bir ara birim var aslında. Google uygulamaları tek çatı altında toplanmış ve aradığınız şeyi çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Zaten FunTouch kullandıktan sonra da hani alışkanlık olduktan sonra zaten bir başka telefon kullanırken bile yani daha böyle hani değişik gelebilir size ama FunTouch gerçekten de kullanımı oldukça kolay bir yazılım olmuş. Gelelim cihazın kamera performansına. Evet, bu cihazla ilgili merak edilen noktalardan bir tanesi de buydu. O yüzden de gittim, dış çekim yaptım biraz. Neler neler dikkatimi çekti onu söylemek istiyorum şimdi. 50 megapiksel ana çözünürlüğü bir kameramız var. Bu ana kameraya 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü eşlik ediyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Portre fotoğraflarda ve makro çekimlerde bence cihaz gayet başarılı. Gündüz çekimlerinde de yine ben iyi sonuçlar aldığımı düşünüyorum. Yani yeterli ışık koşulları sağlandığında telefon gerçekten çok yüksek seviyede performans gösteriyor. Bu açıdan bir sıkıntımız yok. Fakat ışık seviyesi yeterli olmadığında, loş ışıkta veya gece modunu açtığımızda hiçbir şey fark etmiyor aslında çok fazla. Gerçekten de görüntüdeki gürültü seviyesi çok fazla oluyor ve çok da performansdan memnun kalmıyorsunuz. Yani ışık yeterli olmadığında sonuçtan çok fazla verim alamayacaksınız ama onun dışında gündüz çekimlerinde, makro çekimlerinde vesaire bu tip çekimler yaptığınızda yine sonuçlar hiç de fena değil. Bu açıdan da kullanıcıları tatmin edecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında 4K desteğimiz yok. 1080p Full HD video kaydı yapabiliyoruz. Aynı şekilde ön yüzdeki kameranın performansı da hiç fena değil. Selfie fotoğraflar konusunda da yine ihtiyacımızı fazlasıyla gören bir telefon olmuş.
Sonuç itibariyle Y21s nasıl bir telefon diyorsanız orta seviye 3700 TL gibi, benim şu an video yayınladığım sırada 3600-3700 TL fiyat bandında bir telefondu. Dolayısıyla şimdi baktığınız zaman bu fiyat hak ediyor mu diye düşünürseniz şöyle, Türkiye'de üretilen bir yerli telefon diyorsunuz değil mi? Dolayısıyla fiyatların biraz daha insanlar aşağıda olmasını bekliyor. Çünkü yerli telefon algısı hala bence tam oturmuş değil. Yani yerli telefon diyorsunuz, fiyat daha daha uygun olacak diyorsunuz ama insanlar hani yani 3700 TL yine yüksek bir fiyat aslında bakıldığı zaman. Belki maliyetler yükseldi, kur yükseldi vesaire, bu şartlar da var elbette. Çip krizi var, şu var, bu var, bir sürü etmen var aslında. Ama ona rağmen yerli üretimden bahsediyorsak insanlar biraz daha fiyatın uygun olmasını bekliyorlar. O yüzden 3700 TL bir tık daha aşağıda belki olabilirmiş. Onun dışında bence özelliklerinin fazlasıyla iyi. Yani iyi olmayan taraflarını zaten söyledim. Ses tarafında çok bir şey beklemeyeceksiniz asla. Ekran deneyimi, yani akıcılık konusunda çok fazla beklentiniz olmayacak. Orta seviyede ihtiyaçları karşılayabilecek seviyede bir telefon olmuş. Kamera performansta hani ışığın yetersiz olduğu durumları saymazsak eğer fena değil. Yine gündüz çekimlerinde yine iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Batarya ömrünü çok sevdim, zaten söylemiştim. Gerçekten çok uzun bir süre dayanıyor. Enerjiyi az tükettiğinden de sizi yarı yolda bırakmıyor. Bu açıdan da bence kesinlikle güzel bir telefon olmuş. Eğer annenize babanıza böyle bir telefon arıyorsanız gerçekten şöyle bu seviyede her uygulamayı böyle hızlı çalıştırmasın, oyun falan vesaire oralara girmesin ama her şeyde hani kullansın, etsin, fotoğraf çeksin istiyorsanız bu cihaz gerçekten de güzel. Bu cihaz aynı zamanda hani 7-8 bin lira, 10 bin liralık telefonlar da var nihayetinde. Bu telefonlarla işim yok zaten, böyle şeylerle ihtiyacım yok bu özellikleri diyorsanız da bu cihaz yine ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayacak bir telefon olmuş. Vivo zaten biliyorsunuz zaten, uzun zamandır yok Türkiye'de belki ama Türkiye'ye geldiğinden beri iddialı telefonlarla geliyor. Kimi üst seviye, kimisi böyle bu elimde tuttuğum orta seviye telefonlarda olduğu gibi ve bence iyi iş çıkarıyorlar. Marka algısının biraz daha yükselmesi gerekiyor. Biraz daha zamanı ihtiyacı var. Ama ben bugüne kadar kullandığım Vivo telefonlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Bence gerçekten adamlar işlerini iyi yapıyorlar ve ben fiyatlar biraz daha uygun olduğunda Vivo telefonlarında daha çok ön plana çıkacağını düşünüyorum. Evet, bu videoda Vivo'nun yeni akıllı telefonlarından Vivo Y21s'i yakından inceledim. Özelliklerini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve lütfen bildirimleri açın ki yeni videolarımla sıcağı sıcağına karşınızda olabileyim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diliyorum o halde. Hoşçakalın.